Bir zamanlar gökyüzüne dokunuyormuş gibi yükselen ağaçların olduğu uzak bir ormanda Felix adında küçük bir sincap yaşardı. Felix sadece küçük değil, aynı zamanda korkak bir sincaptı. Ormanın büyük hayvanlarından ve en önemlisi bilinmezden korkardı. Ancak bir gün, sonbahar gelip yapraklar renklenirken beklenmedik bir şey oldu. Ormanı büyük bir kuraklık kapladı ve su azalmaya başladı. Ormanın hayvanları büyük bir endişe içindeydi. Çünkü su olmadan hepsi kuruyup gidecekti. Felix, diğer hayvanların endişelerini duydu ve harekete geçmeye karar verdi. Bilinmeze karşı korkusuna rağmen yardım aramak için yola çıktı. En yüksek ağaçlara tırmandı ve ormanı görmek için korkularını yenmek için çabaladı. Bir süre sonra hala su taşıyan küçük bir dere keşfetti. Hızla ormana geri döndü ve diğer hayvanları dereye götürdü. Ancak zorluk şuydu. Suyu ormanın kurak alanlarına nasıl getireceklerdi? Orman hayvanları dere kenarında toplandı ve en iyi hareket planını tartıştılar. Güçlü ayılar vardı, güçlü pençeleriyle derin hendekler kazabilen, keskin dişleriyle ağaçları devirebilen becerikli su samurları vardı ve Felix'in liderliğindeki hızlı sincaplar engelleri aşmada ustaydı. Birlikte bir plan yaptılar. Ayılar, dereyi ormanın kurak alanlarına suyu yönlendirmek için derin hendekler kazmaya başladılar. Su samurları, suyu depolamak için ağaç kesiyor ve barajlar inşa ediyordu. Ve Felix'in liderliğindeki sincaplar, suyun doğru yolu takip ettiğinden emin olmak için ağaçtan ağaca atlayarak çalıştılar. Bu zorlu bir çalışmaydı ve sık sık engeller ve başarısızlıklarla karşılaştılar. Ancak hayvanlar pes etmediler. Birbirlerine destek oldular, engelleri aşmalarına yardımcı oldular ve zor zamanlarda birbirlerine cesaret verdiler. Sonunda çok saatlik zorlu çalışmanın ardından suyu ormanın kurak alanlarına getirmeyi başardılar. Toprak hırsla içti ve orman yeniden canlandı. Hayvanlar sevinçle birbirlerine sarıldılar. O günden sonra Felix artık korkak bir sincap değil, ormanın tüm hayvanlarının bir krizi birlikte aşmasına yardımcı olan cesur bir sincaptı. Bu hikayenin öğretisi, kolektif çabaların ve işbirliğinin dağları bile oynatabileceğidir. Hatta görev imkansız gibi görünse bile. Eğer bu hikayeyi beğendiysen, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Her hafta yeni hikayelerde buluşmak üzere, hoşça kal.